Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere hepimizin merakla beklediği atamalara dair detaylıca bilgi vereceğim. Merkezi atama nedir? Tercihler nasıl yapılır? Hangi tarihlerde tercihler olacak? Bununla alakalı detaylıca bilgilendireceğim. Şimdi bu tercihler arkadaşlar merkezi atamadır. Merkezi atamanın yapılacağı tercih dönemidir. Bir sonraki videoda ya da sonraki videolarda merkezi atamayla bakanlık atamaları arasında ne gibi farklar var onları detaylıca değineceğim. Değineceğim. Ama bu videonun asıl konusu dediğim gibi merkezi atamalar. Bu tercih arkadaşlar bakanlık başlatmıyor. Ö S Y M tarafından duyurulacak ve Ö S Y M sayfasından tercihinizi yapacaksınız. Bunu bilmeniz gerekiyor. Peki merkezi atama nedir arkadaşlar? Merkezi atama yılda iki kere olur. Ve bir sınavdan diğer sınava kadar, yani iki yılda bir olduğunu varsayarsak dört tane merkezi atama dönemi vardır. Ve merkezi atamaların tarihleri önceden belirlidir. Yani bakanlık alımlarına belirli değilken merkezi atamalarda belirlidir. Ve merkezi atamalarda arkadaşlar puana göre sıralama yapılır. Örneğin orada bir tane kontenjan açıklanmıştır. Siz o kontenjana başvurursunuz. Türkiye geneli diğer başvuran kişiler arasında bir puana göre sıralama yapılır. Diyelim beş kişi alınacak. Puanı en yüksek olan beş kişi alınır. Israrla diyorum, bu önemli çünkü tercih listenizi ona göre hazırlamanız gerekiyor. Puana göre sıralama yapılır. İkincisi arkadaşlar, siz buraya alındığınızda kadrolu olarak atanırsınız. Diğer bakanlık atamaları belki sözleşmeli olarak olurken, dört B'li olurken siz buraya yine diyorum kadrolu bir şekilde atanırsınız. Ve burada sözlü mülakat yoktur arkadaşlar. Ve bir diğer nokta da burada eğer ki özel bir nitelik kodu yoksa herhangi bir yaş kısıtlaması, yaş sınırı da yoktur. Mesela siz bir branşa başvurdunuz. Yanında nitelik kodları vardır. Siz o nitelik kodlarını karşılıyorsunuzdur. Başvurabilirsiniz. Ama belli başlı branşlarda ya da kontenjanlarda yanında nitelik kodu vardır. Özel nitelik kodudur. Orada belirtilir. İşte on sekiz otuz beş yaş aralığı olma zorunluluğu gibi. Sizin yaşınız diyelim otuz yedi otuz sekizdir. O zaman ona başvuramazsınız. O da zaten tercih kılavuzu geldiğinde detaylıca belli olacaktır. Onu önemli bir şekilde incelemeniz, dikkatli bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Yine diyorum puana göre sıralama oluyor. Kadrolu bir şekilde atanacaksınız. Sözlü mülakat yoktur ve bu açıktan atama, yani bakanlığın yaptığı atamadan farklı bir atamadır. Yılda iki kere olur. Ortalama bir sınav döneminden diğer sınav dönemine kadar da, çünkü iki yılda bir sınavlar olduğu için ya da puanınız iki yıl geçerli olduğu için dört tane de merkezi atama vardır. Tercih listenizi yaparken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada en önemli dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi de şu. Diyelim ki siz bir kadroya başvurdunuz merkezi atamayla ve o kadro size çıktı. Lakin siz gidip başlamadınız işe. Ya da işe gidip başlamadığınız gibi başvurdunuz, çıktı. Dediğim gibi gidip başlamadınız.
Bu durumda arkadaşlar bir sonraki merkezi atamaya başvuramazsınız. Bakın burası önemli bir noktadır. Niye? Çünkü eğer ki sevmediğin bir yer varsa ya da istemediğin bir kadro varsa buraya başvurma. Çünkü hem kendine zarar vermiş olacaksın, bir sonraki merkezi atamada başvuru yapamayacaksın. Daha da önemlisi hakka girmiş olacaksın. Çünkü sen otomatikman bir tane kadroya başvurdun örneğin. Diyelim ki katipliğe başvurdun. E sen katipliği kazandın X şehrinde ama gidip başlamadın. Belki o işe ihtiyacı olan ya da çıktığı takdirde gidip başlayacak olan bir kişinin hakkına girmiş olacaksın. Bir tane kadroyu, kontenjanı boş yere yakmış olacaksın. O yüzden buna lütfen dikkat et. Hem kendin için hem de başka birinin hakkına girmemek için ısrarla diyorum, git, gitmeyeceğim, yazmak istemediğim, düşünmediğim bir kadro ya da şehir varsa orayı tercih listene ekleme. Bu videoyu da özellikle diğer arkadaşlarına da gönder ki, çünkü tercih listesini aslında hepinizin tercih listesi diğerinin listesini etkiliyor. Hepimiz doğru liste oluşturursak başka insanların hakkına da girmemiş oluruz. Bu video ya da diğer atacağım videolar sayesinde de bilgilenmiş olacaksınız. otuz tane de tercih hakkınız var arkadaşlar. Buna göre tercih listenizi oluşturacaksınız. Az önce de söyledim. Puana göre liste oluşturuluyor. O yüzden burada tercih listesini yaparken açıktan atamaya göre ya da bakanlık atamasına göre biraz daha farklı bir şekilde liste oluşturmanız gerekiyor. Burada en çok istediğiniz yerleri en baştaki yere yazmanız gerekiyor. Niye? Çünkü sizin puanınıza göre hesaplandığı için istemediğiniz bir yeri üste yazmanın herhangi bir mantığı yok. Ne demek istiyorum? Örneğin aynı kontenjan Ankara on kişi alıyor, yani aynı branş. İstanbul diyelim ki bir kişi alıyor ya da işte Antalya bir kişi alıyor. Sen şu kafada düşünmemen gerekiyor. Ya Ankara on kişi alıyor, ben Ankara'yı en üste yazarsam kesin bana gelir diye düşünme. Eğer ki sen Antalya'yı bir kişi de olsa Ankara'dan çok istiyorsan Antalya'yı en üste yazman gerekiyor. Niye? Diyelim sen Antalya'yı en üste yazdın, Ankara'yı en alta yazdın, otuzuncu sıraya yazdın. Sevgili arkadaşım zaten sen diyelim ki ilk yirmi dokuzu durmadı. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi dokuz tane tercihin hiçbiri durmadı. Ankara'yı sen en sona yazdın. Doğru mudur? Senin puanın da seksen olsun diyelim. yetmiş dokuz puan alan, yetmiş puan alan, yani puanı senden düşük olup da o senin otuzuncu sıraya yazdığın Ankara'yı Ahmet ya da Mehmet birinci sıraya yazarsa emin ol ona gelmez, yine sana gelir. Çünkü ısrarla diyorum, puana göre sıralama yapılıyor. Şöyle düşünme, buranın kontenjanı fazla, ben burayı istemiyorum ama en başa yazayım, alımı garantileyeyim diye düşünme. Bunu niye söylüyorum? Demek ki tercih listesi yaparken en önemli dikkat etmen gereken nokta isteğine göre sıralayacaksın. Lakin isteğine göre derken de tabii ki de diyelim ki senin puanın örneğin yetmiş. Ama üç aşağı beş yukarı belli başlı şehirler ya da belli başlı branşlar vardır. Çok yüksek kapatır. Sen gidip doksanlık bir yeri yazarsan bu da ölü tercih olur. Evet, isteğine göre sıralayacaksın ama puanına biraz daha yakın, nispeten gelebilme ihtimali yüksek olan yerleri bu şekilde sıralaman gerekiyor. Yine diyorum, demek ki yapmamız gereken neymiş? Öncelikle biz puanımızı biliyoruz zaten, onda hemfikiriz. Devamında kılavuz açıklandı. En önemli noktalardan birisi de kılavuzu ve nitelik kodlarını iyi bir şekilde araştırmaktır.
Niye nitelik kodlarının üstünde bu kadar duruyorum? Ona birazdan değineceğim. Nitelik kodlarını iyi bir şekilde araştırdıktan sonra da kendi puanınıza yakın yerleri tespit ettik diyelim. Sonrasında bunları isteğimize göre sıralayabiliriz. Çünkü senin istemediğin ama sana gelme ihtimali olan bir yer varsa istediğin bir yerin altına yaz. Çünkü istediğin yerler gelmezse o en alta yazdığın ve sana gelme ihtimali olan yer varsa o zaten sana gelecektir. Senden düşük puanlı biri onu gidip birinci sıraya yazsa dahi ona gelmez. Sana gelir, haberin olsun. Şimdi gelelim nitelik kodlarına. Nitelik kodları niye önemli? Sevgili arkadaşım, ÖSYM'de şöyle bir şey yoktur. Diyelim ki sen bir tane kontenjana başvurdun, bir tane kadroya başvurdun. Oranın nitelik kodlarına bakmadın. ÖSYM sana şöyle bir hata vermez. Buraya başvuramazsınız nitelik kodları uymadığı için diye bir şey demez. Örneğin sürücü alıyordur. Orada sallıyorum B tipi ehliyet zorunluluğu vardır. Ya da güvenlik görevlisi alacaktır. Orada diyordur işte güvenlik sertifikası olması lazım. Senin sertifikan yoktur ya da B tipi ehliyetin yoktur. B sınıf ehliyetin yoktur. Sen başvurduğunda mantıken ÖSYM senin sertifikan var mı yok mu, ehliyetin var mı yok mu bunu bilmediği için başvurduğunda sana hata kodu göndermez. Ve sen oraya başvuruyu yaparsın. Sonra sonuçlar açıklanır. Sen orayı kazanmış gözükürsün. Lakin evrakları senden istediğinde ya da başlayış yapacağın zaman o başvurduğun ve kazandığın kurum senden o evrakları ister. Der ki bak biz burada alıma çıktığımızda şu şu nitelik kodlarını belirttik. Sen örneğin şu nitelik kodunu karşılamıyorsun. Senin ehliyetin yok ya da sertifikan yok. Ya da diyelim başka bir branşın özel bir nitelik kodu vardır. Sen bu koda uymuyorsun der ve sen kazansan dahi gidip işe başlayamazsın. Bu çok çok önemli. Niye? Senin için büyük bir hayal kırıklığı. Çünkü sen sevinçle, heyecanla orayı kazandığını görüp gidip başlamayı beklerken sırf nitelik kodlarına dikkat etmediğin için ona uyup uymadığını bilmezsin ve işe başlayamazsın. Bir diğer daha da önemlisi, az önce de değindim. Sen bir tane kontenjanı sırf araştırmadığın için ya da gözünden kaçtığı için yakmış olursun. Belki gerçekten birinin B sınıf ehliyeti vardır. Sen yetmiş altı almışsındır, o yetmiş beş almıştır. Sen başvurmasan o arkadaş kazanacaktı ve o gidip işe başlayacaktı. Ama sen dikkatli bir şekilde inceleme yapmadığın için otomatikman ne oldu? Sen onun yerini işgal etmiş oldun. E hem kendin başlayamadın hem o diğer arkadaşın ya da rakibin her kimse başlayamadı. Böyle olunca da bir tane kontenjanı yakmış oldun. Bunu ısrarla niye söylüyorum? Çünkü arkadaşlar tercihi yapan, benim tahminime göre bu tabii ki rakamsal bir oran değil, en az yüzde on beş, yüzde yirmi belki daha da fazla kişi hatalı tercih yapıyor. Ya da bu nitelik kodlarını tek tek incelemeyi belki yüzde kırklık bir kesim ihmal ediyor, gözden kaçırıyor. O yüzden bu önemli. Bakın ben eğitim koçluğu yaptığımda sınava hazırladığım öğrencilere dair her zaman şunu söylerim. Evet, şu an sizi sınava hazırlıyoruz. Güzel puan da aldırıyorum. Ama güzel puan alsanız dahi tercih yapmak en az sınava hazırlanmak kadar ya da sınavda derece yapmak kadar önemlidir. Belki de daha da önemlidir. Çünkü siz doksan puan almışsınızdır ama yanlış tercihle o puanı nerede kullanacağınızı bilmezseniz aldığınız puanın hiçbir anlamı yoktur. O yüzden tercih Bütün bir yani ince bir şekilde değerlendirip bütüne bakıp titizlikle yapılması gereken bir konudur. Sizden tek ricam buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kez daha vurguluyorum arkadaşlar. İkincisi otuz tane tercih hakkınız var. Üçüncüsü buraya kadrolu bir şekilde atanacaksınız. Dördüncüsü sözlü mülakat şartı yoktur. Beşincisi dikkat etmeniz gereken nokta yaş sınırı yoktur. Lakin ısrarla diyorum özel bir nitelik kodu vardır. Herhangi bir meslek grubu için şu yaş aralığını alıyoruz diye. O zaman eğer ki yaşınız onu tutmuyorsa, uygun değilse, o aralıkta değilse başvuramazsınız, haberiniz olsun. Bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta da tercihi doğru yapmanız gerekiyor. Siz merkezi atamada bir yeri kazandınız ve eğer ki gitmezseniz bir sonraki merkezi atamaya başvuramazsınız. İkinci dikkat etmeniz gereken nokta nitelik kodlarını çok çok iyi araştırmanız gerekiyor ve kendi puanınıza yakın yerleri tespit etmeniz gerekiyor. Bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta da sevgili arkadaşlar puana göre sıralama yapılır. Bunu ısrarla söylüyorum. Tercih listesini oluştururken de yukarıdan aşağıya en çok istediğiniz yerler ve size gelebilme ihtimali olan yerlere göre sıralamalısınız. Haberiniz olsun. Buna dikkat edin. Tercihleri doğru yapın ki bir başka kişinin hakkına girmeyin ya da kendinize mağdur olmayın. Tercih sürecinde ben elimden gelince sık sık videolar atacağım. Sonraki videoda bakanlık atamalarıyla bu merkezi atama arasında ne gibi farklar var? Hangisi daha avantajlı? Buna değineceğim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizden ricam ısrarla diyorum arkadaşlar, bu videoları arkadaşlarınızla paylaşın. Bu sizin kendi iyiliğiniz içindir. Çünkü sizin bu konuda yeteri kadar bilgisi olmayan ya da araştırmayan bir arkadaşınız vardır. Onun puanı sizden yüksektir. Siz bu videoyu paylaşmazsanız ya da atamalara dair onu bilgilendirmezseniz o gider hatalı bir tercih yapar. Ya da sizin yazacağınız bir yeri kendisi istemediği halde yazar. O sizin hakkınıza belki de bilmeden girmiş olur. Art niyet aramıyorum kesinlikle. Ama böylelikle sen atanamazsın. Ayşe Fatma atanır. O yüzden hepimiz bilgilenmeliyiz ki hepimiz doğru tercih yapalım ve hepimiz istediğimiz yerlere atanalım. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.